Romanya Haber hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Öncelikli olarak Ramazan'ın birinci gününü bugün e, tamamlamış olduk. Herkesin Ramazan ayını tebrik ediyorum en içten dileklerimle. Hemen gündemimize geçelim. E, geçen haftalarda Roșia Montana davası ile ilgili hani bu siyanürlü altın arama mevzusu vardı ve yıllarını aldı Romanya'da, yıllarca meşgul etti ve en sonunda Kanadalı şirket çekilmişti ve sonra tahkime götürmüştü. Onunla ilgili basına bir, bir haber sızmıştı. Hem de böyle güvenilir medya kaynakları tarafından işte e, yani zaten açıklanmasına az bir süre kala bu haber sızdırıldı ve işte Romanya efendim iki milyar, işte Kanadalı şirket altı milyar dolar istiyor ama Romanya yani tahkim muhtemelen Romanya iki milyar dolar e, tazminata mahkum edecek diye. Hayır, böyle bir şey olmadı. Tam tersine on Mart gecesi açıklandı karar ve e, Romanya'yı haklı buldu tahkim. E, yani o davayı Romanya kazanmış oldu. Romanya'da çevreciler kazanmış oldu. Romanya'da e, Batı Karpatlar'daki Roșia Montana bölgesindeki dört tane köy kazanmış oldu ve kalıcı olarak o köyün, o bölgenin doğasına e, zarar verecek olan o e, yani hem görüntü bozukluğu hem de siyanürün bırakacağı izlerin yıllar boyu e, silinecek izlerden kurtulmuş oldu. E, yani hükümet böyle büyük bir rakam e, tazminat ödemekten de kurtuldu ama bir başka kazanan var burada. O kazananlar kimler? O kazananlar, ben ismini söyle, tarifi, sadece tarif edeceğim. O kazananlar o Romanya kaybedecek e, ve firma e, bu e, tahkimdeki davayı kazanacak diyenler. Niye mi böyle söylüyorum? Çünkü o olaydan sonra, o haberden sonra, çünkü yaklaşık bir ay kadar önceydi bu haber yayınlanalı, e, o sızdırılalı ve bu haberden sonra Roșia Montana'nın borsadaki değeri iki kat arttı, iki katına çıktı. Geçen yıla göre ise güncel değeri toplam dört kat artmış oldu. Dolayısıyla Roșia Montana, bu haberler üzerine Roșia Montana'nın borsadaki hissedarları kimlerse, kimler ucuz fiyattan satın alıp e, parasını dörde katlamışsa, o haberin arkasına e, ikiye katlanma süreci içerisinde kimler kazanmışsa e, onlardır bu işin kazananı ayrıca. Yani bu işten aynı aynı zamanda böyle uyanıklar da kazanmış oldu. İşte muhalefet de E, tabi buradan siyasi partiler de kazandı, hükümetler de kazandı. İşte kazanmak isteyenler de devreye girip açıklamalar yapıyorlar. Mesela hani hükümetin bir başarısı şu anda. Bu önümüzde bu yılda seçimler var. Dolayısıyla hükümet ortaklarına yarayan bir başarı bu. Evet, okey, doğrudur. Ama bir taraftan da hani şu açıklamaların tam tersi e, Yani normalde yani beklenen kararlar sızdırılır ama tam tersine bir şekilde ki sızdırılma üzerine borsadaki hisselerinin iki katına çıkması tabii bu şu anki muhalefette olan bazı milletvekillerinin partilerine dikkatini tabii ki çekti. Bu konuda ciddi kritik edilen taraflar var ama tabii bu, bu tartışmalar daha çok muhalefetin iktidara yüklendiği, iktidarın da muhalefete fen cevap verdiği şeklinde geçiyor. Ama bundan bağımsız olarak sonuçta e, o haberin üzerinden e, ikiye katlanmış bir e, hisse değeri ve geçen yıla göre e, bugün dört katına çıkmış bir hisse değerinden bahsediyoruz. Sonuçta kazananlar az çok bellidir. Araştıranlar aslında bunu bulabilirler. Hemen geçelim, bunu çok uzatmayalım. Bir diğer gündemimize geçelim. Daha önce bahsetmiştim, bu vinyetlerde demiştim. Hani e, <laughs> artık burada da güncelleme yapıyorlar. Güncelleme yaparken tabii doğrudan zam demiyorlar ama yeni şeyler araya katıyorlar. Mesela eskiden yirmi dört saatlik yoktu. Şimdi yirmi dört saatlik vinyet. Hani rovinieta dediğimiz var ya, yol vergisi rovinieta. İşte yirmi dört saatlik uygulamasını da getirdiler ve ona iki buçuk euro, iki buçuk euro eskiden bir haftaydı en az. iki buçuk euro şey verdiler, değer biçtiler. Artık yirmi dört saatlik iki buçuk euroya alınabilecek. Sonra yirmi dört saat, on gün, altmış gün ve bir yıl olmak üzere bir yılı sabit bıraktılar. Otomobillerden bahsediyoruz tabii. Ee, diğer araçlar daha yüksek. Ee, yirmi sekiz euro olarak bir yılı sabit bıraktılar ama kalan e, bir gün, on gün, altmış gün şeklinde. Yani bir yıldan daha az süre alacaksanız e, pahalandı ve aynı zamanda da e, biraz orantısız bir pahalanma var. Yani ya bir günlük alacaksınız, ya on günlük alacaksınız, ya altmış günlük alacaksınız ya da bir yıllık alacaksınız. Daha çok bir yıllık almaya zorlayan hem de bu şekilde hani e, çünkü kaçak göçek işte köyden kasabaya çıkmıyorsa çok fazla almıyorlar insanlar. İşte bunu biraz da e, engellemek için bir yıllığı özellikle e, sabit bırakmışlar. Belki iyi, aslında iyi düşünülmüş güzel bir uygulama denebilir. Artık bundan sonra vin, vinyet uygulamalarında böyle bir yeni e, uygulama, yeni bir düzenleme oldu, bunu söylemiş olalım. Ekonomi gündemiyle devam edelim. E, I N S'nin açıkladığı, Uluslararası, Ulusal İstatistik Enstitüsü'nün kurumunun açıkladığı bir rakam var. Güzel bir rakam, hani biraz afaki rakamlar ama en azından hani gör, şeyde, görüntüde iyi bir şey olduğunu, iyi alamet olduğunu çok rahat herkes anlayabilir. Nedir o? Ocak ayı itibariyle e, bütçe açığı, bütçedeki defisit diyoruz ya, bütçe açığı yüzde on beş buçuk oranında düşmüş ve bir nokta doksan beş milyar e, euroya gerilemiş. Tabii bunda yani bu düşüş böyle yüzde on beş iyi bir düşüş, sevindirici bir düşüş gerçekten. Ama bakınca e, şunu gördüm. İthalat mesela yüzde bir nokta, e, yani ihracat pardon yüzde bir nokta dört düşmüş, bir nokta üç düşmüş ama ithalat yüzde dört nokta sekiz düşmüş. Yani İthalat daha az ithalat yapılmış. İthalatta daha büyük bir düşüş olunca ithalattaki bu büyük düşüş, çünkü Romanya önemli bir ithalat da ülkesi aynı zamanda, ithalattaki bu gözle görülür büyük orandaki normalden fazla düşüş, zaten Ocak ayı da hani biraz yıl içerisindeki en zayıf günlerdendir, yılbaşı sonrası ekonomik açıdan çok böyle ölü geçer. İşte onun getirdiği aslında bir yüzde on beşlik bu iyileş, iyi haber, yani bütçe açığındaki azalış haberi aslında Ocak ayının zayıf geçmesi ve ithalatın da beklenenden çok daha fazla düşüş gerçekleştirmesiyle ortaya çıkmış bir şey. Bu arada hani Romanya'nın ihracatına baktığımızda yüzde yetmiş beşini Avrupa Birliği ülkeleri yaptığını görüyoruz ve en çok da ihracatı makina ve ulaştırma ekipmanları üzerinden yaptığını da görüyoruz. Bunlardan hani bir fikir vermesi açısından bu bilgiyi sizinle paylaşmış oldum. Devam edelim bir başka gündeme. Hani daha önceki haftalarda taksiciler dedik, çiftçiler dedik. Şimdi kimler indi sokağa derseniz doktorlar indi. Doktorlar ne diyorlar? beş bin kadar doktor inmiş. E, hükümet meydanı önünde bugün Victoria Meydanı'nda e, bir yürüyüş oldu, bir protesto oldu. Sonra da Sağlık Bakanlığı'na kadar yürüdüler. Ne diyorlar doktorlar? Diyorlar ki ya altı yıldan beri bize acil de yaptığımız, verdiğim, acilde yaptığımız mesailer için bir ücret artışında bulunmadınız altı yıldan beri ve şimdi de bize yüzde yirmi altı öneriyorsunuz. Bir yüzde yirmi altı çok ölü bir artış, bu olmaz deyip bunu kabul etmiyorlar ve e, greve gideceklerini de söylüyorlar. Greve gitmeyle de tehdit ediyorlar. Bakalım, hani bu bir pazarlık süreci, yani bu gösteriler bir ses yükseltme, bir el yükseltmedir. Bakalım onu uzlaşabilecekler mi? İşte bu Sağlık Bakanlığı'nın belki yüzde yirmi altıyı biraz daha yukarı çekmesiyle de e, belki uzlaşılabilecek bir rakam olacaktır. Bakalım, izleyeceğiz, takip edeceğiz. Bunu da sizlere e, gelişmeler oldukça haber vereceğiz. Şimdi size eğitimden güzel bir haber vereceğim. Gençler, Romanyalı gençler Avrupa Birliği'nin düzenlediği bir proje yarışmasında, bir sunum yarışmasında dereceye girdiler. Üç ülke ödüllendirildi. Bunlardan birincisi Romanya, diğeri İtalya, diğeri ise Fransa. Üç ekip ödüllendirildi. Toplam dört yüz ekip katıldı. Bu ekipler kimler? Lise öğrencileri. Ne, konusu ne? Konusu şu: Avrupa Birliği'ni, Avrupa Birliği'ndeki yaşamı, Avrupa Birliği'ndeki işte standartları daha nasıl iyileştirebiliriz? İnsanların hayatlarını nasıl kolaylaştırabiliriz? İşte e, temel hani böyle insan hakları konusunda, insanların temel be- beklentileri konusunda neler yapılabilirle ilgili bir fikir, fikir müzakeresi, böyle bir hani arama konferansı diyebileceğimiz e, bir hani e, gençler arasındaki bir müzakere, bir ortaya bir fikir çıkması. Tabii bu sadece bir proje oluşturmaktan geçmiyor. Bir de bunu güzelce sunmak gerekiyor. Romanya ekibi bunu çok iyi yapmış, çok iyi başarmış. Hem e, bunu bir video olarak da hazırlamış, sunumunu bir video haline getirmiş ve güzel de sunmuş. Dolayısıyla Romanya e, ödül ödülü kapmış Üç ülkeden biri olmuş. Kimdi bu Romanyalı gençler derseniz onlar da Romanya'nın madalya fabrikası olan I C H B kısacası, yani Uluslararası Bükreş Bilgisayar Lisesi'nin öğrencileriymiş. üç hafta içerisinde Brüksel'e çağrılacaklar ve Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısının elinden ödüllerini alacaklar. Tabii bu gençler için çok güzel, büyük bir motivasyon. Üstelik hani e, güzel bir girişim, hani derslerin dışında, okul aktivitesinin dışında da gençleri böyle bu türlü e, hani böyle kreatif, yaratıcı şeyler noktasına alanlarda ve gençleri böyle rekabete sevk etmek çok iyi bir şey. Okul yöneticilerine eğer e, bu öğrencilerin arkasında durmuşlarsa, ki durmuşlardır, e, teşvik etmişlerdir. Yöneticilerini, öğretmenlerini ben de buradan tebrik ediyorum, kutluyorum. Şimdi biraz hafif magazin haberlerine girelim mi? Bir Diana Șoșoacă diye bir kadın var. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, yani kırk elli yaşına gelmiş maşallah. Biraz agresif bir tip. Senatör olarak iki bin yirmi yılında A U R Partisi'nden, biraz aşırı sağcı popülist partiden girdi ama çok <laughs> tutunamadı. Çünkü çok acayip sivrilikler, böyle ilginç bir fenomen, böyle çılgınca şeyler yapan bir senatör ama aynı zamanda inter-, şeyde, sosyal medya fenomeni. En son partiden de kovuldu zaten böyle dengesiz <laughs> hareketleri yüzünden. En son Buftea tarafında, Bükreş'in İlfov e, vilayeti çerçevesinde, sınırları içerisinde Buftea'da kırkla gidilmesi gereken yerde yüz onla yakalanmış. Tabii bir de tutmuş polislere kavga etmiş. Böyle olunca tabii hem bir ehliyete alınmış hem de bin liraya ekstradan bu işte polise mukavemet, işte göreve, görevi, göre, kamu düzenini bozmak, görevliye görevini yaptırtmamak gibi maddeler var ya. İşte o maddelerden e, kadına ceza yazılmış. Kadın da hemen tabii olayı, ya siz benim seçim kampanyamı engelliyorsunuz, siz benim işte beni işte politik olarak engellemek için bunu yapıyorsunuz diye standart, yani her bir <laughs> hani Türkiye'de her bir efe altına pisleten bir dört harfli bir kelimeyi kullanıp böyle işin içinden çıkıyor ya, o da işte olayı tekrar politikaya bağlamış olmuş. Böyle ilginç, eğlenceli bir magazinel bir haber olduğu için size de aktarmak istedim. Bu arada Diana Șoșoacă e, bu S O S diye bir parti e, kurulmuş bir partiye de katılmış. E, ama hani partisinden, üyesi olduğu partiden daha çok kendisi yaptıklarıyla, icraatlarıyla ve ses getiren bu türlü sıra dışı hareketleriyle kendinden söz ettiriyor. Eh, şimdi hava durumuna geleceğiz ama öncesinde böyle Batı e, Karpatlar tarafında Alba vilayeti Tartaro geçidi dediğimiz bir geçitte Çekyalı bir baba ve kızı e, otom böyle bir hani dört çarpı dört diyebileceğimiz bir araca binmişler ve dalmışlar yola. Fakat tabii ya, kar, yağmur, karla karışık yağmur olunca böyle çamura saplanmışlar. Tabii epey bir mahsur kalmışlar orada ama sonra jandarma kurtarmış. Sonrasında o geçitten biliyorsunuz o e, Şey geçidi, hani Transfagaraşan bölgesindeki geçitler kış bölgesinde, kış zamanında özellikle ta Mayıs'a kadar kapalı olur. Hani kapalıyken o yollara dalmaya kalkarsanız işte bu şekilde başınıza iş gelebilir diye jandarmalar uyarıyorlar. Ben de bunu, bu ilginç olayı, Çekyalı baba ve kızın başına gelen olayı sizlere aktarmak istedim. Hava durumuyla bitirelim. Havalar gördüğünüz gibi biraz daha ısınacak. Yani ya tamamen kış geride mi kaldı? Ya kalmamış olabilir. Hava meteorologlar buna garanti vermiyor ama önümüzdeki günlerde havaların biraz daha ısınacağını, sonra tekrar hafif bir soğuyacağını, sonra bir kez daha ısınacağını söylüyorlar. Ama hep mevsim normallerin üzerinde olacak. Ama bu arada da evet, bu sıcaklıklar, bu sıcak havalar devam ederken böyle ara ara yağış geçişlerini de göreceğiz. Dolayısıyla yani ara sıra e, ıslanabilirsiniz. Böyle gün e, iyi akarken bir bakar bir bakmışsınız yağış e, böyle bir sağanak yağış gelivermiş. Ha, bu açıdan da buna dikkat etmenizi öneriyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Güncel gelişmeleri sayfamızdan, sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu yayını beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Sorunuz ya da yorumunuz varsa e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.